Arkadaşlar selamun aleyküm.
Abi senin mi?
<laughs> Benim babacan. O ver ustam. Arkadaşlar kaportacı Mehmet'in yanındayız. 2-3 haftalığına gelmiş. Gördüğünüz gibi kuşların çoğu Türkiye'de ama el arkasında bir yine de bir silah bir kurşun bırakır. <laughs>
Ne olur ne olmaz.
Ya ne olur da biri gelir falan. Baba selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasıl gidiyor usta?
İyiyim Allah'a şükür İsmail.
Allah iyilik versin reis. Nasıl gidiyor?
Şükür buradayız işte, izine geldik.
Seni sevenlere selam söyleyelim.
Duramadık, yine mekanımıza geldik. Kuşlarımızı görmeye geldik. Dükkanımıza geldik.
Dönüp dolaşıp gene ekmek yediğimiz yere geri geliyoruz değil mi baba?
Yine he.
<laughs> Kürkçü dükkana geri geliyoruz.
Kedinin geldi.
Eyvallah.
Yine dolaşlar hep
Ne uçuracağız baba? Ya ne uçuracağız?
Ne bileyim İsmail,
Abi sen her zaman bir şey oluyor Mehmet. Bu nasıl bir şey ya? Kıskandırıyor mu bizi? Nasıl bir şey?
yok ya, kıskandırma yok da.
Türkiye'ye gidiyorsun, temeli diyorsun ama gene de bir iki tane bırakıyorsun burada.
Kuşlarımızı götürdük canım yani.
Eyvallah.
Bunlar ıskarta biliyor musun? 3. klas bunlar.
Oo. Yedek okey diyor ne?
3. sınıf bu kuşlar.
<laughs> Estağfurullah. Arkadaşlar şöyle bir iki. Maşallah.
2 yaşında bir dişi bu.
Eyvallah. 2 yaşında dişi.
Hani kuş olmayınca biraz nefeslendirelim bunları dedik.
Memo ben <laughs> mecbur bir şey yapacağım. Memo şimdi bir şey soracağım. Şimdi oranın havası farklı.
Tabii.
Biz yıllarca bunu burada konuştuk.
Sel havası.
Hava farklılığı falan var. Orada bu ıskartaymış. Şimdi oradaki hava kuşları yani farklı mı yani? Yani
Tabii hava kuru orada. Böyle
hastalık konusu olsun farklı bir şey.
hastalığı bilemiyorum. Daha uzun vadede kuş besleyemedik.
Evet.
İşte yeni yani 2 aydır kuşlarım orada. Ama hani hemen adapte oldu kuşlar. Çünkü nem oranı düşük. Ben Konya'dayım.
Evet.
Havalar da güzel geçiyor. Kış yok gibi bir şey.
Uçurdun mu? Uçurdun mu?
Uçuruyorum. Başladım işte.
Nasıl yani? Ben farklılık görebiliyor muyum? Mesela burada 10 metre 20 metre giden.
Ya o kadar detaylı göremedim. Çünkü işlerle uğraşınca fazla uçurma fırsatım olmuyor.
Evet. Aynen. Hı hı.
Ama yani kuşların şeyi iyi. Hani ıslaklık yok, nem yok. Yani affedersiniz fışkıları tertemiz, hiç böyle kupkuru, bura gibi nemli küflenme olmuyor.
Değil değil mi usta? Aynen.
Ha uçurup göreceğiz daha. Şu anda tam bir analiz edemedik kuşların nasıl oyun yapacağını.
Ama dışkıları böyle hani farklı değil mi?
Ha tertemiz, komple kümes.
Direkt farklı.
Hiç roaster booster yok. Direkt yere attım kuşları, ahır var.
Evet.
Ahır attım, tertemiz.
İlaç falan da yok.
Yok hiçbir şey yok.
Valla bravo, ne diyeyim abi.
Ha buradan götürdüm vitaminlerimi hepsini götürdüm de.
Evet. Evet. Ama ilaç daha girmeden yani.
Yok ilaç zaten burada da girmem fazla ben kuşlara.
Eyvallah. Abi burada kuşlar bir türlü randıman tutmuyor ya.
Ya buranın ya yağmur olur. Yağmur biter, rüzgar başlar. Rüzgar biter yine yağmur. Aha baksana yerler yemyeşil dikkat ediyorsan. Niye?
Hı hı.
Yosun tutmuş yağmurdan.
Aynen. Rütubet arkadaş, nem oranı o kadar yüksek. Aynen, kümesler olsun, altlar olsun hep çürüyüp gidiyor. Resmen bir süreden sonra
İçeride bile şeyler küfleniyor.
dışkıları.
Ne diyor?
Dışkılar mı?
Pamuklanıyor değil mi mesela?
Aynen. Ya kurumuyor ki arkadaşlar. Dışkı mışkı kurumuyor.
Kurumuyor. Ha, kurumuyor.
Burada böyle bir...
Kurumayınca o da belli bir zaman sonra pamuklanıyor. Üstü böyle pamuk gibi bembeyaz bir şey oluyor.
Şimdi ahır dedin. Şimdi orada bu sistem uygulayacaksın mı? Daha mı profesyonel? Hani ne yapacaksın orada?
Yok, aynı kuşlarımı götür.
Orada ne yapmayı düşünüyorsun? Kuşlardan ne yapmayı düşünüyorsun?
Ya bizimkisi hobi ya. Ne yapacağız? Bizim alım satımda işimiz yok.
Öyle de hani ya mesela kümesler yaptıracaksın mı?
Hobi ya. Olursa olur, olmazsa olmaz.
Büyük kümesler yaptıracaksın.
Yok, yaptıramam.
Hedef hiçbir şey.
Yok. Aynı.
Zevk.
Zaten yerimiz müsait. Orada uçuracağız ya.
Hiç şeye gerek yok diyorsun.
Bahçesi var, kümes var. Zaten kümes hatta yani büyük bile yani. Kuşlara büyük bile. Hani eskiden hayvan baktığımız ahıra koyduk. Orada tanalarımız vardı. <laughs> Bunun içine koyduk. Temizledik, toparladık.
Ahır dediğin yerde arkadaşlar var ya, yani 20 metrekare vardır. Ben gördüm onu. Sen gördüm.
Yani büyük, büyük. 3 tane tana bakardık biz bir zamanlar orada.
Aynen. Değil mi?
Tabii.
E şimdi bir şey yapmayacağım. Ne? Oradan kaldırıp tamam.
Yani işte vakit bulduk sonra uçuracağız.
Eski usul diyorsun usta.
Yok eskisi de aynı bura gibi direkt uçururuz ya.
Yok ama uçurma aynı ama öyle yani şey etmeyeceğim diyorsun ha, böyle folluk sistemi falan filan.
Ya yavrularımız, yumurtalarımız hepsi var ya. Kuşlar sağlıklı olunca yok yapma abi, aynı.
Yok hani bir şey yapmayacaksın mı oraya? Değişiklik yapmayacaksın mı? Eski usul böyle tahtalar, ondan sonra orada tüneme yerleri.
Tabii aynı ne olacak?
Bravo.
Aynı sistem burada nasılsa kuşlarımız orada da aynı şekilde devam edeceğiz yani.
Abi
Özel bir şey yapmamıza gerek yok.
mesela burada biz temizlik yapıyorduk değil mi? Orada kaç aydan kaç aya sence temizlik gerek?
Bence yapılmaz çünkü niye? Kuş kupkuru hiçbir şey.
Aynen. <laughs> Aynen.
Belki o daha faydalı oluyor.
Bravo. Aynı bence de öyle usta.
Yani burada mecburuz temizlemek zorunda. Çünkü belli bir zaman sonra koku yapıyor. Kurumayınca.
Kaldırınca da ıslak, o da hayvanları hasta ediyor.
Evet. Ya roasterlar var ama roaster var altında ama yani daha kuru, ıslak.
Solunum yolları falan. Hep solunum yolları usta. Aynen.
Islak. Bir hafta geçiyor, 2 hafta geçiyor halen ıslak. Ne zaman kuruyor?
Arkadaşlar.
Anca yaz sezonu kuruyor değil mi?
Evet, o da dediğin gibi 2-3 hasta oldu mu da zaten gene aynı.
Ya oğlum bir de dışarıdan fazla kuş katmadan sürece bir sıkıntı olmaz orada. Almadım da zaten kendi kuşlarımı götürdüm buradan birebir.
Ben bu zaten dışkılarından hasta mı değil mi diye görebiliyoruz değil mi? 3 aşağı 5 yukarı değil mi? Aynen.
Zaten her zaman kuşlarını analiz edersin her zaman değil mi? Kapıyı açtın mı bir bakarsın.
Evet.
Boynu bükük var mı, kusan var mı ona göre kendini de hissedersin kuşların keyifli olup olmadığını.
Aynen.
Ya gözlemleyip duracaksın yok kuşların hani. Bakıp duracaksın yani.
Değil mi usta?
Fazla çok aşırı ilaca şuna buna da yüklenmeye gerek yok. Belli vitaminlerini uygulayacaksın.
Hı hı.
Kürlerini yapacaksın. Yani o kadar da çok şeye girmene gerek yok.
Şimdi orada diyelim ki bir kupa düzenleniyor. <laughs> Konya'da falan yani işte senin mıntıkanda kalktılar baş kaldırdılar falan yani buradan Memo'yu kavga etmek için <laughs> demiyorum.
Evet.
Abi Memo'yu rahat bırakın.
Ya bizim Konya kuşları ne bileyim biraz yarış kuşu değil ya.
Havacı farklı mı diyorsun?
Ya şimdi böyle 3 dakikada 5 dakikada giren kuşlar değil. Yani.
Var mı yarışlar orada var, düzenleniyor mu?
İlla ki var da daha o kadar detaylara giremedik.
Vardı değil mi?
Ama öyle hani Bizimkiler biraz yukarıdan alır. Yani 7-8-10 dakikada bir giriyorlar. Hani deparlı kuş olunca sık sık giren kuşlar değil. Hani biraz daha farklı kuşlar.
Hı hı. Ona göre de kuş uçuyor.
Hızlı giriyorlar, hızlı çıkıyorlar.
Evet.
Çok hızlı oyuna girip hızlı çıkan kuşlar olunca bunu kuş 3-4 dakikada bir yapsa dayanmaz. Ciğer dayanmaz. En azından bir 10-15 dakika geçiriyor o güzel bir sefer yapıncaya kadar.
Değil mi usta?
Tabii. Şimdi sen yarış attığın kuşu 15 dakika bekleyemezsin. 4 dakikada 5 dakikada bir girecek ki hem uzun gidecek hem bol taklatacak. Çünkü depara bakılmıyor yarış kuşunda.
Evet usta. Hı.
Sadece taklatsın, metre yapsın.
Hı hı.
Dertleri o. Kuş nasıl gitmiş? Ya her dönen kuş da iyi kuş değildir ki.
Aynen.
Her taklatan kuş iyi bir kuş değildir ya. 5 taklatmış ama nasıl taklatmış? Ya bunları ayırtmak lazım tabii.
Aynen öyle. Yani bir de hani anlamak lazım değil mi usta?
Bunları ayırmak lazım.
Yani şimdi biz şöyle diyeyim. Yani bu dediğin gibi yani mesela diyelim ki Konya kuşuna kalalım. Mesela onlar arayı açıyorlar. Mesafe açıyorlar değil mi? Mesela diyelim
Ya mesafe aşma değil.
yok Konya kuşunu
Kanadıyla gidiyor. Yani sıçrama yapıyor kuş böyle.
ha depar.
Ya yürüyor kuş, yürüyor yani.
Sıçrıyor.
Hiç yani durmadan yürüyor yani.
Turbo ya.
Taklayla çıkmıyor kuş. Yani kanattan çıkıyor kuş.
Mesela diyelim omuzdan mı kanat ucu mu?
O özellik. Hayır bak şimdi omuz mu kanat mu ben bilmiyorum o kadar detayını.
Tamam. Tamam.
Kuş hissettiriyor kendini. Yani kanatla gittiğini sen hani takla tokat takla tokat var ya, o olayı var.
Evet. Evet. Ses aynı mı kalıyor Memo? Değişmiyor mu sesi?
Abi tabii birinci taklayla beşinci takla aynı sesi yapıyor yani.
Bravo.
O işte güzel. Ben yani çoğu kuş görüyorum. Güzel bir fırlıyor. 1, 2, üçü gevşediyor.
Fıs.
Dördü gevşediyor. Ondan sonra olduğu yerde gidiyor kuş. Ya işte bu fark.
3-5 yapsın ama aynı olsun değil mi usta?
3, 5.
Yani lafın gelişi diyorum. Yani şimdi artık 150 tane atlayan da var da. Var. Var yani.
Ya işte nasıl dönüyor? İşte diyorum ya, az önce dedim ya, her taklatan kuş yani iyi değildir ya.
Evet. Evet.
Öyle yani taklanın da bir özelliği olması lazım.
Ama sana puan verir. Mesela lafın gelişi değil mi?
Ha işte yarışmaya giden kuşun nasıl gittiği önemli değil. Metre yapsın, önemli olan o.
Kupa
Kupaya uçurdukları kuşlar.
düzeni bozdu mu usta? Yani bu kupa her şey farklı.
Gevşedi abi yani oyun kuşu gevşek yani. Kupada uçan oyun kuşları gevşek kuşlar benim gözüme. Açık söyleyeyim yani. Yalan değil. Hani bir böyle deparlı bir kuş, kupa kuşu var mı?
Gel. Abi beni katma.
Deparlı.
Sen kendini söyleme.
Bence yok. Bence yok.
<laughs> Ama
Hepsi taklayla gidiyor. Tamam, 30 metre yapıyor.
evet.
O yani keyif veriyor mu? Bence vermiyor. Benim şahsi görüşüm, bence vermiyor.
Ama mesela ev aralarında falan mesela ağır perdahlı kuş. Yani ağır perdahlı kuş her zaman yani mesela bir noktadan sonra hata yapmaya şey midir yani? Hani soruyorum yani yapar mı diyorum ağaca sağa sol. Senin tercih.
Zorlu kuş mu diyor?
Yani he.
Ya vallahi biraz eğitime bağlı ya.
Değil mi usta?
Çok eğitime bağlı yani.
Bravo.
Hani Seyis'in yani onun verdiği eğitim çok önemli abi.
Saatinde uçurma. Önemli usta. Önemli.
Zor, bak ben çok zorlu kuşlar uçurdum. Çok deparlı kuşlar uçurdum. Yani ben hata yaptıklarını görmedim, açık söyleyeyim. Yani yapıyorlarsa da kuşun kendisindendir yani.
Bu yavruluk döneminde önemli mi usta?
İlla yani deparlı kuş illa hata yapacak diye bir şey yok. Perdahlı kuş da hata yapıyor.
He.
Yani normal kuş da hata yapabiliyor.
Evet.
O genetik bir şey gibi bir şey. Ha bu da Zaten uçuruca iyi bir eğitim verdi mi yavruluktan, o kuş zaten kolay kolay başka bir yere bakmıyor.
Hı hı. Hı. Usta bu yavruluk döneminden başlıyor. Bu olay hemen Aynı.
Tabii tabii yavruluk döneminde. Senin kuşların hiç hata yapıyor mu? Doğru dürüst yapmıyor. Kaldırdın mı yerine. Çünkü çok emek veriyorsun. Nasıl uçurduğunu iyi görüyorsun.
Hı.
Nasıl ne zaman uçuracağını, ne yapacağını bildiğin için kuş hata yaptırmıyorsun.
Abi zaten
Zorlamıyorsun kuşu. Hata yaptırmaya zorlamıyorsun. Biz zorluyoruz. Hataya biz zorluyoruz kuşu.
abi şimdi normalde kuşu attın oraya, bir gün gelmedi. Usta hastalanıyor, geri geliyor. Veya hani kuş bir yerden bir su içiyor. Ondan sonra bakıyorsun dışkısı değişmiş. Bu kuşu bir daha toparla, bir daha havaya kat, 3-4 gün geçiyor.
Hava şartları olmuyor.
Geriliyor. Sen dedi hop kaldı yerde.
Yani
Mesela diyelim ki dişi mi tercih ediyorsun uçurmada, erkek mi usta?
abi erkek tabii kümeste erkeğin daha iyi oynaması lazım.
Heh.
Ya bir soyun erkeğe oynadı mı otomatikmen dişisinde de zaten bir iş oluyor yani. Bir iyi bir şey oluyor. Hani dişine fazla yüklenmeyecek. Erkek uçması, erkeğin oynaması daha makbuldür. Otomatikmen erkek oynadı mı onların dişisi de büyük ihtimal oynar yani.
Sıka giren kuş usta, senin kuşlarını diyelim, tamam mı? Başkasını demiyorsun. Mesela bazıları kuyruğunu alıyor, bazıları yerde bırakıyor, boşalıyor diyorlar. Bazı şöyle, sen ne yapıyorsun usta?
Tabii canım.
Sen ne yapıyorsun?
Ya onu gözlemliyorsun ya, zaten hissediyorsun kuşun nasıl ne yapacağını, ona göre önlemini alıyorsun.
Bağlıyor mu, bantlıyor mu?
2-3 gün bir deniyorsun, baktın çıkaramıyor kuş kendini. Hafif bir bu çatal kuyruk yapıyorsun veya güdekleştiriyorsun. Ya ben fazla yapmıyorum öyle bir şeyim sıkıntıya girmediğim için oyun kuşlarımda.
Hı hı.
Ben şahsen 3-5 sene önce yapıyordum. Ben doğru dürüst yaptığım yok şu anda. Allah şükür kuşlarımda öyle sıka girip de kendini sağa sola indirme olayım olmadığı için bir şey diyemem. Şimdi yapana da yani makbul.
Değil mi?
Ya yapmadık mı yaptık. Kuş 2 gün 3 gün sonra rahatlıyor kuyruğu alınca. Onu da gördük.
Rahatlıyor mu?
Tabii rahatlıyor.
Yerde bıraksa usta bunu bir hafta rahatlar mı? Veya boş hani denedin mi öyle bir şey ustam?
Vallahi onu
Öyle bir şey var mı? Yani sen yaptın mı diyorum. O bu kadar sene kuş besliyorsun. Her şeyi denemişsindir yani bugüne kadar.
ya şimdi şöyle bir şey var. Ben şunu gözlemledim. Sıka giriyor kuş. Eğer kuşu var ya yavrulukta hani o ilk 2 ay çok yüksek uçurup hani saatini fazla aldırdıysan, kuşu hemen birden indirmediysen, hani mesela yarım saat 45 dakikada havada tutabildiysen yavruyken o kuşu, varsın götlesin, varsın dönmesin, varsın hiç takla atmadı ama onu ondan sonra kuş belli bir zaman sonra taklaya girdi mi, sıklaştırdı mı, çünkü kas yapmış, güç yapmış, nefes yapmış kuş uçmaya kendini meyillemiş.
Evet. Aynen. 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 Hı hı. Hı
Ha ondan sonra sıka girdi mi de düşme olayı olmuyor kuşta. Sıka girdiği halde bile düşmüyor. Vuruyor, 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 orada vuruyor, orada vuruyor, ağacın üstüne yaklaşıyor, dönüyor, köşeye geliyor, dönüyor, buraya geliyor, yine dönüyor. En sonunda gelip yerine atıyor. Çünkü niye? Kuşta şey var, hani yorgunluk yok. Takla sıklığı var ama yorgunluk yok, hamlık yok.
hı.
İşte o kurtarıyor.
Bravo.
O da ilk 2 ayda verdiğin Önemli uçurma şeyi kuştaki olay.
Aynen. Evet.
Onu çözdü mü kuş? Ama sen kuşu 3 dakika uçurmuşsun inmiş, 4 dakika uçurmuşsun inmiş, yüksel dememişsin. Kuş bir de sık taklaya girdim, ondan sonra dam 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 geziyor kuş.
Hilesini öğrendi mi bitti diyorsun kuş değil mi?
Yok abi, şimdi kuşu
Yani bir yere yani evet.
güçlendireceğim. Kuşun kasını, gücünü arttıracağım.
Yok eğer kuş diyelim ki kuş bir yere attı. Kendi hani rahatlamak için bir yere seçti.
Atabilir. İlk dönemde atabilir. Onda yapacak bir şey yok.
Tamam.
Ama kuş yavruyken böyle hani yavru acemiliğinde kuş atabilir.
Evet.
Sıka girer atabilir.
Evet.
Ama hani teke kuşta mesela şu kuşu almışsın. Tamam, şu kuş 2 yaşında.
Evet. Hı hı.
Şu kuş damdam gezerse bu kuştan bir şey gelmez. Ha yavru kuş yapabilir. Acemilikten sık taklaya girmiştir. Belki bir o anda yorulmuştur. Hemen geçerken kurtaramamış, ters takla yapmış, düşmüştür. Ona bir şey yapamazsın ama 2 gün dinlendirirsin o kuşu. Üçüncüsünü bir daha devam edersin. Ama bunu yapmadığı sürece o iyi kuştur yani. Ve de sana olumlu bir geri dönüş yapar o kuş.
Mesela buradan kaldıramıyor. Bazıları da ileriden atıyor Memo. Öyle bir şey var mı? Öyle yani bu da bir yöntem midir?
Abi tabii yöntem illaki yöntem. Çünkü kuş yerini aramak için illaki kanat çırpacak. Birden kendini koyuvermeyecek. Öyle öyle
Şimdi sana bir şey soracağım. En uzak gelen kuşu nereden geldi Memo? Kaç kilometreden <laughs> basıp geldi?
ne bileyim.
Vallahi merak ediyorum. Şimdi oyun kuşu diyorlar iki mahalle.
En uzak kuşu araba bırakmaya gittiydik şeye. Neydi? Maydrek'te Nazım'la.
Evet. Evet.
Oradan saldım 2 tane. İkisi de geldiydi o zaman.
Kaç kilometre usta?
40 vardı yani.
40 kilometre.
40 kilometre var.
Arkadaşlar <laughs> başlığı buldum.
Çünkü niye o kuşlar yüksekte çok uçtuğu için dedim yani hani gelirse gelir, gelmezse gelmez dedim.
Onlar
Bu kuşlar o kadar çok önemsediğim kuşlarım değildi ama nefesli kuşlardı.
evet.
Oradan saldım geldiler.
Yani bu nefese bağlıyor değil mi?
Tabii canım yani. Tutunmamışlar. Bir de şeye tutunmaması lazım.
Ey maşallah. Hava rüzgarlı arkadaşlar. Hayvan biraz hani
Neydi o? Atmacaya dek gelmemesi lazım kuş. Bu 2 yaşında.
asılıyor kuş.
Daha şurada bak.
Asılıyor maşallah.
Bir senedir yatırdı.
Maşallah.
Kuş olmayınca bunu öyle kaldırdım ya.
Vallahi. Bu ıskarta mı dedim buna?
2 haftadır bunları ıskarttım.
Lafını geri yap. <laughs>
Vallahi ıskarttım. Ya götürmedim ben bunu Türkiye'ye.
Ne diyorsun sen ya? Hemen ilk şey bir dahaki yolculukta bunu arabanın bagajına atalım. Memo, Türkiye iyi mi? Memleketimizi sevdin mi baba?
Memleketimiz 10 numara abi canım.
Başka değil mi?
Sen ne diyorsun ya? Güzelliği oldu mu?
Abi var ya.
Memleket güzel de işte.
Ölümümüz de dirimiz de orada olsun be Memo.
Aynen abi.
Vallahi bak var ya, vatan hasretinden böyle
Ya şimdi burası da iyi, orası da iyi. Yani iki yerde biz seviyoruz ama tabii.
ekmek parası diyelim.
Yok şimdi Hollanda'yı da şikayet edemeyiz ya.
Öyle değil. Kötülüğünden değil ama yine de vatanın bülbülü kafese katmışlar.
Tabii canım orası başka sen yani. Dünya bir tarafa, Türkiye'miz bir tarafa.
Aynen.
Orası öyle.
Ha buraya da alışmış. Buraya da iz.
Ama güzel, orada güzel de kuş uçar diyorum ben ya.
Değil mi?
Mis gibi hava vallahi.
Bekliyoruz, seni bekliyoruz orada.
Ha, vallahi çok güzel hava.
Arkadaşlar Konya mıntıkasında Memo'ya kafa tutacak adamlara şimdi sesleniyorum. <laughs> Ağır gelin vitesi geriye takın.
Ya şimdi kuşlarımızı hani Allah'a şükür kuşlarımız temiz yani. Takla detaylı bol.
Bana bir şey diyeyim, Hollanda'da ne kadar iyi kuş varsa toparladı, eledi, beledi.
Ben onu seviyorum. Yok abi.
Yani Avrupa'nın <laughs> biliyorum.
Sen biliyorsun benim nasıl emek verdiğimi, nasıl detaylı olduğumu yani.
Yani gerçekten çok eledi Memo.
Gerçek öyle. Ben kolay kolay kümesime fazla kuş koymuyorum değil mi?
Aynen. Ben biliyorum.
Kaç yıldır gelip gidiyorsun. İlk geldiğinde ne kadar çok kuş vardı, nereye gitti o kadar kuş.
Postayı götürdün mü?
Posta yok, götürmedim.
Aa, O göz bebeğini götürmedin.
Postam gitti.
Aa var ya, yemin ediyorum 4 yaşında da kuşu vardı, 5 yaşında da kuşu vardı. Kaç tane kuş götürdün usta?
Toplam 18 tane kuşum gitti. 18.
Maşallah daha ne götüreceğim ama. İyi iyi.
12 tane de burada kaldı işte. Onlar burada kaldı.
Iskartalar burada kaldı.
Dedik bunlar yedek, bunlar yedek dursun dedim, biliyor musun?
Osman için mi bıraktı lan bunu? <laughs> Bunlar <laughs> biri gelir. Usta emeğine sağlık.
Allah razı olsun.
İşin gücün rast gelsin kardeş valla. Yani adam kuş bile sermiyor arkadaş yani o derece. Kuşumuz Eke 2 yaşında dişi.
Biliyorum. Yedek kuşumuz bizim 2 yaşında.
Ha.
Şurada 2 haftadır emek. Ben 2 hafta oldu geleli işte. 2 haftadır kaldırıyorum.
Eyvallah babam. Allah emeğini ziyan etmesin usta. Gerçekten diyorum arkadaşlar, emek varsa herkes birbirine saygı dursun. Ha, birbirimize şakalaşırız veya bilmem ne ama sonuçta emeğe gelince biraz saygı duymak lazım. Kimi kuşu daha iyi değil herkes yani. Değil mi usta? Sen söyle yani.
Tabii canım, emeğe saygı duyacağız, emeğe saygı duyacağız.
Emeğe saygı duymak lazım.
Hep benim, hep benim demeyeceğiz hayatta. Biz demeyeceğiz yani.
Ay maşallah be. Bu ıskartanın ismi var mı?
Yok öyle bir bilirsin.
<laughs> Özür dilerim. Arkadaşlar sağ olun. Teşekkür ederim Memo Hocam. İşin gücün rast gelsin.
Allah razı olsun.
Gene diyorum Memo Konya'da.
Ayağına sağlık senin de. Tesadüf oldu. <laughs> Tesadüf oldu değil mi?
<laughs> Memo Konya'da. Maceracı Konya'ya kendini attı arkadaşlar. Bulun Memo'yu. Tamam mı? Demir deyince Memo aklınıza gelsin. Kaportanın yanı sıra demire geçti. Bir şey söylemek istiyorum fabrika hakkında kardeşim.
Vallahi yok ya, ne diyecek bir şey yok ya.
Yani şimdi gizli tutalım arkadaşlar.
Yine güzel yani. Her şey zamanla tabii.
Önce bir şey olsun. İşin gücün rast gelsin Memo.
Allah razı olsun cümlemizden. Herkese saygılar, sevgiler.
Eyvallah baba.